IRL'ciler. Geçiyorum.
Sen şimdi hapse girmedin mi?
Yo, girmedim. Kim dedi onu?
Ne bileyim, gözaltına alındın mı?
Alındım da.
Neyden?
Şeyden. Zorbalıktan.
İstersen evleniriz. Ya da bir daire tutarım size. Annenle kardeşini alırız. Size bakarım. Zagor'a da bakarım.
Then there was Gargamel, the
Sen kendi kimliğini aldın benim oğlum.
Harbiden ya. Harbiden ya. Gerçekten ya. Aylarda hiç düşünmüyor ha. Harbiden bak. Aşkım belim ağrıyor. Eğilemiyorum çoraplarım.
Olur başım gözüm üstüne.
Yakışıklı adamım. Bilgili adamım. Yeri geldiği zaman insanların konuşmaktan çekindiği şeyleri konuşan adamım. Ondan sonra komiyim, değil mi? Komiyim de aynı.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Messi ya.
Bu fiyatlar ne ya? Abi.
Messi sıkıntıda, Arda geliyor. Arda geliyor, sıkıntıda, aldım haberini.
Abi bu ne?
Lupo.
Abi kaç tane var burada?
99 tane var.
Abi düz 100 tane alsaydın ya.
100 tane kim yiyecek amına koyayım?
Başka bir erkekle görüşüldüğü anda veya konuşulduğu anda veya düşünüldüğü
Eray'ım?
Evet.
Şey oldu mu PC?
Kral gelmiş.
Bilmiyorum. Yani iyi gibi şu an.
Bir sıkıntısı yok gibi.
Yok var. Kemal.
Yarın beni bir ara be abi.
Oğlum harbi mi diyorsun lan?
Vallahi kanka sıkıntı la. Anakartın Jurox'un sıkıntısı var bende galiba.
Kayısı bak sileceğim seni de amına koyayım ha. Ne yapıyorsun oğlum sen bilgisayarda ya? Online oluyor, şey offline oluyor.
Ya sana ne abicim ya?
Düzgün kullansın abi orijini.
Adam oyun oynuyor kanka. Adam oyun oynuyor. Ya buna da mı tilt oluyorsun artık ya?
Ne bileyim Allah, ben niye sinirlendim harbi buna?
Bunun adı niye can? Ya sen geçen beni yayında niye çok küfür ediyorsun diye aradın ya?
Kanka çok küfür ediyordun. Açtım ortamda. Hep ana avrat küfür var dedim, böyle olmaz dedim ya. Böyle olmaz dedim yani.
Kusura bakma Kemal'cim. Özür dilerim senden.
Ya sıkıntı yok. Yarın harbiden çözeriz. Arayayım yarın ben.
Vallahi Kemal'im bir halledelim şu benim PC ya.
Halledelim. Anakartta mı oldu? Bir şey mi oldu? İşlemcide mi? Ney senin işlemcin?
Yan PC'nin mi?
O bozulan neyse.
i7 8700K vardı bunda.
Pezevenk neyine yetmiyor senin 8700K? Kaç çıktı
Ulan maymun kafalı. Ben yetmiyor demedim ki. Benim bilgisayarda sıkıntı var dedim şu an.
Ben
Kanka bak çıkar gelirim, yemin ederim seni bak bıçaklarım amına koyayım. Bak benim bugün zaten ayar ettin. Bak sırf ayar ettiğinde gittim TFT falan sardım. Geldim bak yine beni delirtme ha.
Oo TFT geçeceğiz birazdan. Gel sikeyim.
Allah Allah, kaç yaşında adam ettiği küfürlere. Oğlum sen sana ne oldu bu ayrı bir oros. Oğlum çil diye açmadın mı sen bu yayını?
Harbi niye böyle oldu ya? Bugün harbi Vallahi TFT gireceğim, gel.
Harbi TFT mi gireceğiz? Götüne basayım mı senin?
Bak amına koyayım. Ne diyor?
Sen ne diyorsun amına koyayım o zaman?
Tamam gel görürüz kim kime basıyor.
Tamam.
Birazdan görürüz.
Tamam gel basayım sana o zaman hadi.
Tamam şunu izleyeyim.
Bu işi aldığımda her şey bitti.
Böyle TFT mi oynanır amına koyayım? Chill bir oyun ya. Gel sana basayım ben sana basayım falan diye. TFT.
Öyle şeyle kavgalı.
Kavgalı cezalı TFT.
Vallahi gittim.
Bu ne oldu oğlum? Bu ters olmuş lan bu.
Ya bir şey laf atma artık be amına koyayım ya. Allah Allah. Adam uğraşmış yapmış laf at. Lan sus lan.
Bravo, bravo çocuklar, aferin oğlum. Bravo Fabio, bravo Ayhan.
Öz abim ya.
Aferin Arif. Bravo Arif.
Of Arman abi nasıl kaçırıyorsun ya? Of Arman abi çok soğukkanlısın be ya.
Görüşürüz bebeğim. Fark ederse kahrolayım.
O hangi oyun?
Hangi oyun bu?
Assetto Corsa.
Oğlum şunu bana
Kemal, bunu yapmamız lazım.
Şunu bana şu sistemi bir kurmadığın zamana koyayım Jrokez senin ya.
Kemal iki tane çakal kasa yan yan.
Evet abi.
Kanka iki tane Salak var benim arkadaşım. Anlatayım mı be?
Ne o?
Bir tanesi kaç para para verdi, diğeri galiba sponsorla ayarladı da. Hani hiç oynamıyorlar. Beyinsiz iki tane arkadaşım var benim.
Bana hediye geldi. Piç, sen ben böyle mi bahsediyorum ortamda amına koyayım?
Mal diye bahsediyorum.
Bana hediye geldi oğlum o.
E tamam, hediye geldi ne o? Sikiyorlar mı oynayanı?
Hayır oğlum, kurmadılar, ben kurmayı bilmiyorum ki, ayarlarını yapmalar lazımmış. Assetto map'leri indirecek bilmem ne olacak.
Ulan Kurmayı bilmiyorum değil de amına koyayım, eve girdi mi var seninki biliyorsun. Bir kafa yorsan yapacağım. Kafan basar seni öyle kurnazlıklara.
<laughs> Kurnazlık değil mi?
<laughs> Sen basar öyle kafa
Sen de boomerlaşacaksın ha bak, sen de giderim.
Eray boomer. Eray boomer.
Hey.
Sen boomer'sın ama Eray.
Eray. Jurox'a da davar diyoruz artık, haberin olsun.
Evet.
Dur lan, ben sana geçen ne demiştim lan?
Orası-
Sakın bunu söyleme falan dedin.
Ya ya.
Neydi lan o? Bak sakın Kemal falan dedin.
Bayramda Kıbrıs'a gitmesi mi?
Hayır ben sana bir şey diyordum da sen kızdın. Bunu dedin, söyleme dedin ya.
Ne?
Aa, unuttum. Neyse bulacağım. Bulacağım. Kesin bizim konuşmada falandır.
Ben mi sinir oldum?
Sen evet sen. Oralcan değil, hayır.
Ne ya? Oğlum ben de merak ettim lan.
Evet oğlum ya.
Acaba ne şimdi söyleyince gidip bıçaklayacak amına koyayım.
<laughs> Vallahi bile bak.
Eray'dan bana son gelen mesaja bak. Kanka vallahi şu vergi borcu falan varken.
<laughs> Ya geçen dedim ki böyle Tuzla yolundan geçiyordum, tamam mı? Dedim ki Kemal kardeşim dedim bak eski günler aklımıza geldi dedim. Kemal şey yazdı. Orası neresi orospu çocuğu. Ya amına koyayım. Ya oğlum ya tamam hadi bilmiyorsun orayı da. Hani bari şey de hani kanka ora neresi filan desen hani. Hani bir tatlı dilli söylesen.
Oğlum, Bizim mesaj geçmişi var ya bak bak. Harbi kiralar yarraydı.
Yarra yedi mi?
Uzatarak söylemişiz var bir de.
Kanka inanılmaz ya. Şurası var.
Hocam selamun aleyküm öncelikle.
Aleykümselam.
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 Kardeşim benim, hoş geldin.
Götü kalkmış amına koydum.
Bugün aynen unutmadım onu. Bugün 2000 izlenen Hobbit yayınına gittiğimde bana bir şekil şukullar.
Yaptı abilerine saygı yaptı.
Ben öyle bir şey yapmam öz abim Ben öyle bir şey yapmam.
Yaptı. Yaptı.
Yaptı.
Çaylak, Çaylak, Çaylak. Eray Çaylak.
Ama Eray Çaylak.
Eray Çaylak. Evet, Eray Çaylak.
Orospu çocuğu.
<laughs> Bak hatırladı. Chat'te biri. Duplo sen nereden biliyorsun lan bizim konuşmayı?
Amına koyayım.
Amanın bilgisayar var ya, ortak kullanıyoruz bazıları ya herhalde.
Yayında oldu ya.
Ha yayında mı oldu?
Ha.
Bu yayından sonra bana dedi o zaman değil mi?
<laughs> Yayında şey dedi öyle kanka, onu yayında yapmayalım.
Alo.
Ooo! Ali X Mert gece Hayatından sonunda gelebildi gece hayatından Ali X Mert.
Ya
Küçük Ali geldi, Küçük Ali.
Abartmayalım. Belgeleri ortaya koyarım. Kim daha çok gece hayatına çıkıyor konuşuruz.
Pas.
<laughs> Pas. Cyber elendi.
Cyber'ın hoparlör üstündeki twerklerini ortaya koymayayım ben şimdi.
Kemal. Biz golfe gideceğiz haftaya, geleceksin.
Ya sen neyine golf amına koyayım senin ya. Sen golf
Ulan maymun suratlı.
Dedin kardeşine hayırdır amına koyayım.
Oğlum siz mal mısınız? İnsan değil misiniz siz? Lan öğreneceğiz işte amına koyayım.
Biliyor musun abi?
Sen bilerek mi gidiyorsun bir yere?
Sen Rain Man'le mi konuştun?
Tamam bir şey soracağım.
Rain Man saat satıyor amına koyayım.
Klibi izledi ya. Klibi, Lolita klibini izledi.
Yani Lolita klibini izledim kanka. O niye oynanmasın dedim yani, anladın mı?
Lolita değil Bonita orospu çocuğu var.
Lolita ne?
Değil miydi o?
Ubu.
Eray senin golf ekipmanın var mı kardeşim?
Golf ekipmanım yok ya Ali Bey.
Golfün ekipmanı mı var lan?
Oradan şey alıyor oğlum.
Ya
Kiralayabiliyor.
Oğlum oradan.
Kiralayabiliyor ya.
Ekipmanları senin Eray.
Tamam, gel sen- Ne?
Oğlum.